2021 yılından önceki 9 yılda zarar gören alan miktarı 87.342 hektar olarak hesaplandı. Türkiye'de 2021 yılında çıkan 2793 orman yangınında ise 139.503 hektar alan zarar gördü. Buna göre son 10 yılda yangın kaynaklı ormanlık alan kaybının %61,5'i geçen yılki yangınlarda gerçekleşti.
Özellikle işte Marmaris bölgesinde, Çeşme bölgesinde, Antalya'da birçok turizm bölgesindeki olan tesislerimiz çok ciddi anlamda etkilendi. Bu tesislerdeki konaklayan yabancı misafirler olsun, yerli misafirler olsun çok büyük bir panik etkisi yarattı. Maalesef yıllardan beri bu şekilde oluyor. Her yıl hemen hemen mutlaka işte Temmuz, Ağustos aylarında bu vakalarla çok çok karşılaşıyoruz. Fakat görünen o ki bu psikolojik etkiyi ortadan kaldıracak herhangi bir aksiyon alınmıyor. Yani o noktada, gördüğümüz noktada tabii ki konaklayanların bir an önce tatillerini artık yarıda kesip kendi ülkelerine döndüğünü gördük. Bunun haricinde gelecek olan rezervasyonların iptallerinde söz konusu. Yani en iyi sezonda en iyi iş yapacağımız zaman işte Temmuz, Ağustos, hani yüksek sezon dediğimiz dönemlerde bir görüyorsunuz ki aslında o sezonun artık işlevselliğini bitirdiğini görebiliyoruz. Yani orada çok ciddi turizm ekonomisi zarar görüyor ve şu ana kadar da çok çok da gördü.
Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de turizm yoğun bölgelerimiz olan Ege ve Akdeniz bölgesi küresel ısınmaya karşı en savunmasız bölgeler olarak gösteriliyor. Türkiye'de son yıllarda yaşanan yangınlar, iklim kriziyle mücadele kapsamında afetlere karşı dirençli turizm modelleri inşa etmenin gerekliliğini ortaya koyuyor.
Küresel ısınmayla mücadele noktasında baktığınız zaman sürdürülebilir turizm anlayışı, ekolojik turizm anlayışı, tüketim ekonomisinin biraz daha, yani özellikle turizmde azaltılması, atık yönetiminin çok iyi bir şekilde yönetilmesi noktalarının ciddi anlamda planlanması gerekiyordu. Yıllardan beri bu olmadı maalesef ama bu yıl itibariyle artık bu bir kanunlaştı. Kültür Turizm Bakanlığı bu yıl itibariyle bütün tesislere sürdürülebilir yeşil yıldız sertifikası zorunlu hale getirdi. Tabii bu saatten sonraki yapılması gereken şeyler şu, bunu gerçekten kalben yapmak çok önemli. Yani sadece kanunun gerektirdiği şekilde değil, herkes bunu bir sorumluluk olarak görmesi gerekiyor. Ki içindeki maddelerle gördüğünüz zaman o taslağın maddelere uygulanması gereken konuların o tesislerde uygulanması durumunda ciddi anlamda biz bu iklim krizinin en azından giderilmesine katkıda bulunacağımıza inanıyorum ben o noktada. Çünkü özellikle sahil bandındaki Tesislerimizde ciddi atık yönetimi, ondan sonra enerji tüketiminden tutun su tüketimine kadar yüksek bir tüketim söz konusu. Yani hala daha mesela bir yağmur sularının biriktirilmesi noktasında çoğu tesisimiz, hiçbir tesisimiz bu noktada uygulamada bulunmuyor maalesef.
Evet.
Bu saatten sonra ki biraz tabii geç kalındı ama her ne kadar geç kalınsa da bundan sonra bu çalışmaların yapılması ciddi anlamda iklim krizinin yönetiminde etkili olacaktır.